Selam arkadaşlar, ben İlkay Yüksel ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir sıfır T C E, T C E motorunu konuşacağız. Çünkü bizim Dacia Sandero videomuz vardı. Ben yukarıya kartı böyle ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz izlemeyenleriniz varsa. Orada bize çok sordular. bir sıfır motor nasıl, işte memnun musunuz, böyle şöyle diye bize sordular ve biz de bu videoyu çekmek istedik. Aslında bir sıfır motorun korkulu bir motor mu, iyi motor mu? Ee, bunları ben elli bin kilometre kullandım ve bir yıla yakın bir sürede kullandım. Bu elli bin kilometreyi bir yılda yaptım. Bu süre zarfında tecrübelerimi, bilgimi, birikimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve ana başlık olarak birinci ana başlığımız bir sıfır T C E motoru nedir? Arkadaşlar, bir sıfır T C E motoru Renault grubunun üretmiş olduğu üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motordur. Hayatımızın birçok yerinde artık bir sıfır motoru görmekteyiz. Buna Renault grubu dediğimiz için işte Clio, Captur, Sandero, tabii sadece bir sıfır motor dersek artık burada Golf de var, T-Roc da var, T-Cross da var. Bunlar da var ama bizim şu anki konumuz bir sıfır T C E. Hayatımızda bu kadar artık bir sıfırın çoğaldığı bir dönemde artık insanların soru işaretlerinin ya arttığı dönemde ya azaldığı döneme giriyoruz. Bence büyük motor kullananların, hep bugüne kadar büyük motor binmiş insanların hep aklında bir sıfır motor hep bir soru işareti. Çünkü ben kullanmış olduğum arabada bir sıfır motor ibaresini söyledikten sonra ya çekiyor mu abi, gidiyor mu abi, o oluyor mu abi diye çok sorular alıyorum. O yüzden burada bu videoda detaylandırıp aklınızdaki soru işaretlerini birazcık da silmiş olursak ne mutlu bize. Peki motorun artı yönlerine başlayalım. bir sıfır T C motorun artı yönleri öncelikle şöyle söyleyeyim. Yakıt tasarrufu konusunda bence bu birinci sırada yer alıyor. Yakıt tasarrufu aracın normal kullanımda, yani yüksek performanslarda değil, normal kullanımlarda şehir içi kullanımı altı buçuk litre ile yedi litre arasında. Uzun, uzun yol kullanımı da, şehir dışı kullanımı da ortalama beş litre civarındadır. Günümüzde Türkiye'de bu kadar yakıt fiyatlarının yüksek olduğu dönemde bence bunu birinci sıraya yazmamız çok önemli.
Bir diğer husus, ikinci özelliğimizde yine Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız malum büyük motora büyük vergi politikasından kaynaklı bir sıfır T C motorda hem M T V avantajı hem de sigorta avantajı sağlanabiliyor. Üçüncü önemli gördüğüm, artı dediğim üçüncü madde ise turbo desteği. Arkadaşlar günümüzde turbo teknolojisi o kadar bir yüksek seviyeye çıktı ki işte bu eskiden turbolu motorlar daha sıkıntılıdır, işte atmosferik motor alın muhabbetinden kaynaklı. Turbo öyle bir yere geldi ki artık turbolu motor neredeyse yok. Artık bütün araçlarda neredeyse turbo var. Ve teknoloji olarak da iyi bir yere geldi. Çünkü bir sıfır motora bindiğinizde arkadaşlar arabanın bir sıfır olduğunu o sıra bir muhabbet var ya, yemin ederim ama kanıtlayamam diye. Artık o durumda. Çünkü arabanın düşük devirlerdeki ataklığı, normal sürüş esnasındaki performansı arabaya bir sıfır hissiyatını yok ettiriyor. Tamamıyla bu büyük motormuş algısı oluşturuyor. Bir diğer artısı arkadaşlar üç silindirli bir motor dedik. Yani silindiri düşük bir motor dedik. İşte turbolu bir motor dedik. Ama bunlara rağmen aracın sessiz olması. Arkadaşlar araba sessiz. Yol, yol akışında normal asfalt bir yolda gittiğinizde motor bir ses, motor sesini zaten duymuyorsunuz. Motor sesini hissedemiyorsunuz zaten. O yüzden akışkanlığı çok iyi, sesi çok iyi. Renault motoru çok iyi rafine etmiş bence. Ben bunu da artıya yazarım. Bir diğeri de arkadaşlar bir dört şey bir sıfır T C E olarak da L P G uyumu. Tabii şu anki L P G uyumunu şundan bahsedebilirim. Fabrikasyon olarak yani Dacia modellerinde L P G olarak çıkışı söz konusu. Bu da yakıt fiyatlarını yarı yarıya indirmeyi sağlıyor diyebilirim. Bununla ilgili bir tecrübem yok. Kullanmadım. Bir bilgim de yok. Etrafımda çok da görmedim. Ama sattığını görüyorum işte ilanlarda görüyoruz. İşte bayilerde falan görüyoruz. O yüzden bunu da belirtmek istedim. Artılar benim için bu kadardı. Çünkü ben çok uzun tutup da işte yok pistonunda şu vardı, yok işte karbüratöründe bu var, yok böyle şöyle deyip de e, sizlere anlatmak istemiyorum. Sonuçta ben kendi deneyimimi anlatmak istiyorum. Ben bir makine mühendisi değilim, bir motor ustası değilim. O yüzden bu konulara girmek de haddime değil. Ben sadece elli bin kilometrenin bana vermiş olduğu deneyimler, bana yaşatmış olduğu hazzı sizlerle paylaşmak istedim. Eksi yönlerine geçecek olursak birinci sıraya motorun üç silindirli olmasını yazabiliriz. Arkadaşlar ben motor sessiz dedim. Evet motor sessiz ama üç silindirin vermiş olduğu bir titreme var. Çok hafif bir titreme oluyor. Rölantideyken bazen titreme yapabiliyor. Bunun sebebi de aracın üç silindir olması. Bir diğer eksimiz arkadaşlar Yokuşa, yani araba yüklüyken rampaya çıkarken zorlanması. Arkadaşlar rampaya çıkarken biraz da klima açıksa, evet yük de varsa araç biraz zorlanıyor. Ama çok büyük bir problem mi? Değil. Ben yaşamadım. Ben görmedim. Ben elli bin kilometrenin elli bin kilometresinde neredeyse şehir içinde kullandım. Uzun yol kullanmadım. Ben rampaya da çıktım, aşağıda indim, her şeyi yaptım. Bir problem yaşamadım. Ama yaşanmayacak anlamına gelmiyor. Çünkü çok araba çok yük aldığında motorun da mevcut küçüklüğünden kaynaklı biraz zorlanma yaşanabiliyor. Bir diğer bir diğer eksimiz de aslında bunu alıp almam arasında kararsız kaldım. Çünkü çok sık yaşanan bir şey değil. Otomatik şanzıman, yani otomatik şanzıman uyumunda arabanın bazen geçişten kaynaklı hantallaştığı oluyor. Evet, geç, yani normal seyir halinde giderken vites geçişi bazen motoru hantallaştırabiliyor. Ama bu çok sık yaşanan bir durum değil. Ee, o yüzden bunu alıp almam arasında kararsız kaldım ama söylemekle yükümlü olduğumu hissettim ve sizlerle paylaşmak istedim. Otomatik şanzımanla ilgili de söyleyeceğim bu. Benim için eksiler de bu kadar. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. bir sıfır T C E motor ilk çıktığında T C E motorunun e, sıkıntıları oluyordu. İşte sıkıntı yaşatabiliyordu. Sonra Renault bayisi, yani Renault grubu bütün arabaları bayiye çektirip bir yazılım güncellemesi gerçekleştirdi ve bir sıfır T C motorunun kaderi değişti. Tamamıyla şu an benim gözümde kroniği olmayan, işte sorun, şu anda bir sorun yaşanmayan bir motor durumuna geldi. Ben bence ee, bir sıfır diye sakın hani yok işte bir motor olmaz falan, bu araba gitmez modunda düşünmeyin. Peki bu araba kimlere hitap ediyor abi? Hani bu motor, bu motor kimler alırsa sıkıntı yaşamaz, kimleri memnun eder? Arkadaşlar yüksek hızları sevmiyorsanız, yani normal stabil günlük yaşantıda işte normal hız limitlerine uyacak şekilde kullanırım ben, işte yüz on yüz yirmi baremlerinde kullanan biriyim diyorsanız arkadaşlar bu motor tam size göre. Bence tam size hitap ediyor. Hiçbir problem yaşamazsınız şu anlık ve ee, dediğim gibi kronik problemi de şu anlık yok. Peki dayanıklılık konusunda ne arkadaşlar? Dayanıklılık konusunda motor daha yeni bir motor ve bunu bize zaman gösterecek. O yüzden dayanıklılık konusunda bir şey diyemeyeceğim. Benim motor hakkında anlatmak istediğim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, <laughs> videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben İlkay Yüksel. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.